Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra sizinle beraber çok güzel deney yapacağız. İlk deneyimizde şunu söylemek istiyorum. Sizin de bildiğiniz gibi el yıkamak çok önemlidir. Hatta bunun bir şarkısı da var. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzel. Bazen ben de ellerimi yıkamayı unutuyorum ama annem babam bana söylüyor. Sonra hemen ellerimi yıkamaya gidiyorum. Şimdi deney malzemelerimize geçiyoruz. İki kap suyumuz var. Bir miktar karabiberimiz var ve bir miktar sabunumuz var. Karabiberimiz burada mikroplar oluyor. Şimdi mikroplarımızı suyun üzerine serpiyoruz. Ben gözlüğümü takmayı unutmuşum. Bir saat bekler misiniz? Bunu yıkayacağız. Şimdi bir parmağımı mikroplu suya sokuyorum. Gördüğünüz gibi mikroplar parmağımdan uzaklaşmadı. Tekrar bakıyoruz. Bakın mikroplar benden hiç uzaklaşmıyor. Şimdi elimizi em, sabunlayıp sonra mikroplu suya sokuyoruz. Bu arada elimizi tek yirmi saniye sabunluyoruz. Şimdi elimi tekrar mikroplu suya sokuyorum.
Bakın nasıl uzaklaşıyor mikroplar. Gördüğünüz gibi mikroplar parmağımdan kaçtılar. Şimdi bir tane islametik verir misin? Baba peçete ki. Babacığım bir tane islametik verir misin? Açamıyorum da. Babacığım şimdi selpak verir misin? Evet, şimdi em, deneyimizi başarıyla tamamladık. Demek ki neymiş? Em, el yıkamak çok önemlidir. Elimizi sürekli yıka, yıkarsak em, mikroplar elimizden kaçar. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like, like, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.